KONDOSAN. Bir varmış, bir yokmuş. Ormanın yakınındaki bir köyde kırmızı başlıklı kız ve annesi yaşarmış. Bu kırmızı başlığı büyük annesi hediye etmiş. Başlıklı pelerinini o kadar çok seviyormuş ki başlığını kafasına takar, köyde öyle dolaşırmış. Bu yüzden adı kırmızı başlıklı kız olarak kalmış. Ormanın öbür tarafında yaşayan büyük annesini sık sık ziyaret eder, onunla vakit geçirmeyi çok severmiş. Ormanda yaşayan bir oduncu bir gün evlerine uğrayıp büyükannenin hastalandığını haber vermiş. Bunu duyan anne hemen çeşitli otlardan bir ilaç yapmış ve kırmızı başlıklı kıza seslenmiş.
Kızım, büyük annen için çok faydalı bir ilaç hazırladım. Sağlıklı sebze yemekleri de pişirdim. Bunları hemen kendisine götür. Giderken orman yolundan sakın ayrılma ve yabancılarla da konuşma lütfen.
Tamam anneciğim. Ben de onu çok özlemiştim zaten. Sepetime koy lütfen, hemen götüreyim.
Onu çok sevdiğimizi de söylemeyi unutma.
Tamam anneciğim, söylerim tabii.
Kırmızı başlıklı kız hemen yola koyulmuş. Pırıl pırıl bir sabahmış. Etrafta kelebekler uçuşuyormuş. O da neşeyle şarkı söyleyerek ve kelebeklerle dans ederek büyük annesinin evine gidiyormuş. Orman kuş sesiyle doluymuş. Elinde annesinin verdiği ilaç ve yemek sepetini sıkı sıkı tutup hiç elinden bırakmıyormuş. Etrafta o kadar güzel çiçekler varmış ki keyfi çok yerindeymiş. Çiçekleri görünce annesinin sözlerini unutup hemen ormanın içine dalmış.
Ne güzel çiçekler. Bunlardan bir demet yapmalıyım. Sevgili büyük annem çok hoşlanacak.
Çiçek toplarken farkında olmadan ormanın derinliklerine doğru gitmiş. Vaktin nasıl geçtiğini hiç anlayamamış.
Bunlar da güzelmiş. Bunlar da güzel. Bunlar daha da güzel kokuyor.
Kayboldum sanırım.
Orman yolunu da kaybetmiş. Doğru yolu bulmak için koştururken aniden karşısına kocaman bir kurt çıkmış. Kırmızı başlıklı kız o kadar korkmuş ki çığlık atmış ve heyecandan sepetini bile yere düşürmüş.
Acele acele nereye gidiyorsun küçük kız? Adın nedir? Çok tatlısın.
Bana kırmızı başlıklı kız derler. Hasta büyükanneme biraz ilaç, biraz yemek, biraz da mis gibi kokan güzel çiçekler götürüyorum.
Benden korkmana gerek yok. Ben kötü bir kurt değilim. Bak sepetini yere düşürdün, al bakalım. Amacım sadece sana yardımcı olmak.
Aslında kurtun aklı fikri sepetteki yemeklerdeymiş. Bir de büyük annenin evindeki yiyecekleri ele geçirirsem ömür boyu aç kalmam diye düşünüyormuş. Sanki dostuymuş gibi davranıp kızı kandıracakmış. Kurnaz bir kurtmuş.
Bana yardım ettiğiniz için teşekkür ederim. Çok naziksiniz efendim ama acele etmeliyim. Büyükannem beni bekliyor. Çünkü çok hastaymış. İlacını ve yiyeceklerini götürmeliyim. Yoksa iyileşemez.
Büyük annenin evi çok uzak mı?
Biraz ileride çam ağaçları var. Tam onların arasında. Küçük bir kulübe.
Peki o zaman sen çiçek toplamaya devam et bakalım cici kız. Tanıştığımıza memnun oldum. Hoşça kal.
Evin yerini öğrenen kurt kestirme yoldan büyük annenin evine varmış. İçeriden yaşlı kadın kapıyı çalan kurda seslenmiş. Kim o? Sevgili torunum sen misin?
Benim büyük anne. Sana ilaç ve yiyecek getirdim.
Kapı açık güzel kızım, girebilirsin. Kurt sevinçle içeri dalmış. Büyük anneyi yakalayıp bir sandığa kapatmış. Sonra da onun dolabındaki giyeceklerden giyip şapkasını da gözlüğünü de takıp yatağa uzanmış. Sonra kırmızı başlıklı kızı beklemeye başlamış. O sırada orman yolunu bulamayan kırmızı başlıklı kız kaybolduğunu anlamış, ağlamaya başlamış.
Ben şimdi ne yapacağım? Annemin sözünü neden dinlemedim ki? Bana orman yolundan ayrılma demişti.
Ormanda ağlama sesleri duyan bir avcı kızın sesini duyup yanına gelmiş.
Niye ağlıyorsun küçük kız? Ağlama.
Ormanda çiçek toplayacağım diye yolumu kaybettim. Büyük annem hasta, ona ilaç götürmeliyim.
Ormanda yalnız dolaşmak çok tehlikelidir. Ben seni gideceğin yere götürürüm. Korkma.
Çok teşekkür ederim efendim.
Peki sana bir şey sorabilir miyim? Buralarda hiçbir kurda rastladın mı?
Evet, biraz evvel yanımdaydı. Ona büyük annemin evini tarif etmemi söyledi. Koşarak uzaklaştı gitti.
Eyvah! Acele etmeliyiz. Büyük annene bir kötülük yapmadan onu durdurmalıyız.
Birlikte hızlıca yola koyulmuşlar. Büyükannesinin kapısını çalan küçük kıza içeriden kurt bu sefer büyükannenin sesini taklit ederek
Sevgili torunum, seni bekliyordum. Kapı açık, gelebilirsin. Seni çok özledim.
kırmızı başlıklı kız sesini hiç benzetmese de herhalde hasta olduğu için böyle çıkıyor diye düşünürken
Tamam, artık güvendesin. Seni büyük annenin evine getirdim. Ben de o kurdu avlamak için ormana dönüyorum. Unutma, ben hep buralardayım.
içeri giren kırmızı başlıklı kız büyükannesi sandığı kurtun yanına oturmuş. Kurt perdeleri kapattığı için içerisi oldukça loşmuş. Kırmızı başlıklı kız büyükannem hastalanınca çok değişmiş diye şaşkınmış.
Senin kulaklarına ne oldu büyük anne? Neden bu kadar büyük?
Seni daha iyi duyabilmek için tatlım.
Peki gözlerin neden bu kadar büyük?
Seni daha iyi görebilmek için.
Kolların niye bu kadar uzun?
Sana sıkı sıkı sarılabilmek için canım kızım.
Peki ya dişlerin? Dişlerin neden bu kadar sivri?
Getirdiğin yemekleri daha iyi yiyebilmek için.
Kırmızı başlıklı kız onun gerçek sesini duyunca ormanda tanıştığı kurt olduğunu anlamış.
İmdat! İmdat!
Henüz çok uzaklaşmamış olan avcı koşarak geri dönüp kırmızı başlıklı kızı yakalayan kurdun kafasına bir odunla vurup bayıltmış.
Kurdu ormandan atmak için onu sıkı sıkı bağlayıp bir kenara koymuş. Kurdu çok uzaklara götürecekmiş.
Seni hain kurt! Nihayet seni yakaladım. Tüm orman senden kurtuldu.
Avcı büyükanneyi sandıktan çıkartarak kurtarmış.
Kırmızı başlıklı kız, bu sana ders olsun. Bir daha annenin sözünden sakın çıkma. Bütün bunlar bu yüzden başına geldi.
Hayatlarını kurtaran avcı ile birlikte yemeklerini güzelce yemişler. İlacını içen büyükanne kendini çok iyi hissettiği için neşe içindeymiş. Kırmızı başlıklı kız hava kararmadan koşa koşa evine dönmüş. Bir daha asla annesinin sözünden çıkmayacakmış. KONDOSAN.